Katar'da düzenlenen Dünya Kupası organizasyonu öncesinde birçok haklı tartışmaya konu olsa da futbol severler için nispeten keyifli bir organizasyon oldu. Özellikle de final maçı Dünya Kupaları tarihinin en iyisi olarak yerini aldı. Futbol çoğu otorite tarafından tarihin gelmiş geçmiş en iyisi olarak gösterilen Lionel Messi'ye borcunu öderken, Arjantin milli takımına dikkatli bakınca bazılarının aklına takılan, bazılarının da dikkatinden kaçan bir detay vardı. Bilindiği gibi Amerika kıtası coğrafi keşifler sonrası Avrupalı koloniciler tarafından sömürgeleştirildi. Sonrasında da Atlantik köle ticaretiyle çalıştırılmak üzere Afrika'dan birçok siyahi insan buraya getirildi. Yeni dünya olarak da adlandırılan Amerika kıtasındaki ülkeler bağımsızlıklarını kazanmasına ve köleliği yasaklamasına rağmen Afrika asıllı siyahi insanların neredeyse hepsi artık buraları vatan bellemişlerdi. Afrika'ya geri dönenlerin sayısı çok çok azdı. Peki başta komşusu ve en büyük rakibi Brezilya'da olmak üzere çevresindeki diğer ülkelerin milli takımlarında birçok siyahi oyuncu varken, Latin Amerika'da siyahiler önemli bir toplulukken, Arjantin milli takımının bu Dünya Kupası kadrosunda veya yakın geçmişinde neden siyahi oyuncu hiç yoktu? Gelin Kablosuz Dergi'nin bu videosunda yakından bakalım. Afrika asıllı siyahi insanların ana vatanlarından koparılarak ayaklarında zincirlerle köle ticareti için Arjantin'e ilk getirilişi bin beş yüzlü yıllara dayanıyor. Bugün başkent olan Buenos Aires o dönem daha yeni kurulmuş bir şehirdi. Ticaret şehrin en önemli faaliyetiydi. Ticaret büyüdükçe şehir de büyüdü ve bugünkü Arjantin ülkesinin sınırlarını oluşturan topraklara doğru yeni şehirler, yeni yerleşim yerleri oluşmaya başladı. Bu durumda daha fazla iş gücüne, yani köleye ihtiyaç duyulmasına neden oldu. Zamanla çevre ülkelerdeki köle ticaretinin de merkez noktası Buenos Aires şehri oldu. Artık şehirdeki tüm ticaretin yaklaşık yüzde yetmişini köle ticareti oluşturuyordu. Arjantinliler bir ara köle ticaretini yasalarla korunmuş ve kuralları belirlenmiş bir faaliyete dönüştürmeyi düşündü. Ama bu dönem aynı zamanda kölelik karşıtı hareketlerin de başladığı dönemdi. bin yedi yüz yetmiş sekizde İspanyol sömürgeciler bir nüfus sayımı yaptı. Bu nüfus sayımında Afrika kökenli kişiler yani Afro-Arjantinliler Buenos Aires nüfusunun yaklaşık yüzde otuzunu oluşturuyordu. Köle ticareti tamamen bittiğinde ise bu insanlar tüm Arjantin nüfusunun üçte birini oluşturuyordu. bin sekiz yüz on üçte kölelere özgürlük tanınmaya başlanmasına rağmen bu insanların bazıları hala köleydi. Bu durum bin sekiz yüz elli üçe kadar sürdü. Siyahi insanlar köle olarak çok acılar çekseler de bugünkü Arjantin kültürünün oluşmasına büyük katkılarda bulundular. Örneğin Arjantin'in dünyaca ünlü milli dansı tango, kökenleri Afrika'daki Angola yerlerine uzanan bir danstır. Arjantin'in müzik kültüründe de derin Afrika izleri bulunuyor. Peki bin sekiz yüzlerin başında Arjantin nüfusunun üçte birini oluşturan siyahi insanların sayısı aynı yüzyılın ortalarında nasıl oldu da nüfusun dörtte bir oranına, günümüzde de binde üç oranına düştü? Genel nüfus artarken nasıl oldu da siyahi insanlar giderek ortadan kayboldu? Bununla ilgili direkt olarak gösterilebilecek tek bir neden yok. Nedenler silsilesi var. Ama bu nedenler silsilesinin dayandığı nokta Arjantin yönetimlerinin kendi dillerinde blanqueamiento, yani Türkçesi beyazlatma olan politikayı gütmeye başlamasıdır.
Avrupa'dan çok yoğun göç almaya başlayan Arjantin bir dönem tüm Amerika kıtasının en zengin ülkesi olarak gösteriliyordu. Hatta bazı tarihçiler eğer tarihte bazı kırılmalar yaşanmasaydı bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin yerinde Arjantin'in olma ihtimalinin yüksek olduğunu iddia ediyor. Köleliğin bitişi ve Avrupa'dan gelen göç hareketleri sonrası ülkede ırk ayrımı yükselmeye başladı. Yönetimi elinde tutan beyaz Avrupalılar kendilerinin ayrıcalıklı olduğunu ve diğer ırklardaki, yani başta siyahiler olmak üzere diğer insanlardan daha faydalı olduklarını düşünüyorlardı. Bu da beyazlatma politikasının temelini oluşturuyordu. Bu beyazlatma politikasını da çoğunlukla açık olarak değil, kurnazlıkla yürütüyorlardı. bin sekiz yüz onda başlayan Arjantin Bağımsızlık Savaşı'nda resmi olarak kölelik halen devam ediyordu. Yöneticiler savaşa katılacak siyahi kölelere savaş sonunda özgür olma sözü verdi. Örneğin özgürlüklerine kavuşmak için bu savaşa kocası ve oğullarıyla birlikte katılan siyahi kadın Mario Remedios del Valle'nin kahramanlıkları Afro-Arjantinliler arasında nesilden nesile anlatılmıştır. Her ne kadar Remedios del Valle'nin anası yaşasa da Bağımsızlık Savaşı'nda en ön cephelerde yer alan siyahi insanlar büyük zayiatlar verdi. Çok azı savaş bittikten sonra evine geri dönebildi. Bu sebeple savaştan sonra siyahi erkek nüfusu büyük ölçüde azaldı. Afro-Arjantinlilerin arasında kadınların sayısı artık daha fazlaydı. Bu da bir zamanlar dengeli olan kadın erkek oranını bir daha onarılmayacak şekilde bozdu. Bu durum siyahi kadınlar için iki seçeneği ortaya çıkardı. Ya beyaz erkeklerle evleneceklerdi ya da kalan az sayıda Afrikalı erkeklerle evlenebilmek için hemcinsleriyle yarışacaklardı. Ama beklenenden daha farklı bir gelişme yaşandı. Tüm insanlar kendilerine yakın olan insanlarla bir arada yaşamak ister. Bu yakınlığın temelinde ortak geçmiş, ortak gelenekler, ortak kültür ve benzer sosyoekonomik yapı belirler. Köleliğin kaldırılmasından sonra önemli sayıda Afro-Arjantinli kadın Brezilya gibi siyahların daha baskın yaşadığı ülkelere ve yerlere göç etti. Bunların arasında tabii ki erkekler de vardı. bin sekiz yüz elli üçte köleliğin resmi olarak tamamen kaldırıldığını duyuran Arjantin Anayasası bugün de kullandıkları anayasalarının temelidir. Bu anayasanın yirmi beşinci maddesi ülkeye dışarıdan göçü kolaylaştıran bir maddeydi. Çünkü Bağımsızlık Savaşı sonrası tüm nüfusta bir düşüş yaşanmıştı ve artık kölelik de kaldırılmıştı. Yeniden kalkınmak için insan gücüne ihtiyaçları vardı. Demin de dediğim gibi büyük bir Avrupalı göçü aldılar. Hatta bu madde nedeniyle bin dokuz yüzlerin başlarında Orta Doğulu göçüne de maruz kaldılar. Birinci Dünya Savaşı zamanı Osmanlı'nın zor durumundan kurtulmak isteyen ve Osmanlı ordusuna katılmak istemeyen birçok gayrimüslim Arap Arjantin'e göç etti. Göç hareketleri sonrası ülkede beyaz nüfusun oranı çok daha arttı. Irklar arası evlilik oranı yükseldi. Bu durumda yavaş yavaş yeni bir melez ırkın yaratılmasına neden oldu. Bu melez ırkta beyaz insanların sayısı daha çok olduğu için her doğan nesilde beyaz geni daha baskın hale geldi.
Ayrıca kölelik kaldırılmasına rağmen Afro-Arjantinli, yani Arjantin'deki siyahi insanların hayat koşullarında değişen pek bir şey olmadı. Fakirlik ve yoksullukla mücadele ediyorlardı. Sağlık hizmetlerine erişimleri çok kısıtlıydı. Siyahi çocuklarda bebek ölüm oranları çok yüksekti. Diğer yandan ülkede bin sekiz yüz altmış dörtte patlak veren kolera ve bin sekiz yüz yetmiş birdeki sarı humma salgınları da neredeyse tamamen siyah insanları vurmuştu. Fakirlik, sağlık sorunları, yüksek bebek ölüm oranları ve salgınlar da Arjantin'deki siyahi topluluğun giderek kaybolmasının nedenleri arasındaydı. Blanqueamiento, yani beyazlatma politikası Arjantinlilerin yalnızca siyahi kimliğinde, gen yapısında ve ten renginde değil, aynı zamanda tarih bilincinde de bir kayıp yaşattı. Bugün ülkede kökeni siyahilere dayanan insanların bile neredeyse yüzde doksanı kendisini tamamen beyaz olarak tanımlıyor. Az sayıdaki Afro-Arjantinliler de hikayelerini ve geçmişlerini anlatarak, geçmişin kayıtlarını ortaya çıkararak ve bu alanda çalışmalar yaparak Arjantin tarihinde önemli yerleri olduğunu tekrardan kanıtlamaya çalışıyor. Az da olsa bunun için yol aldıklarını örnekleriyle görüyoruz. Demin de bahsettiğim siyahi kadın asker Maria Remedios del Valle'nin Bağımsızlık Savaşı'ndaki kahramanlığına ithafen iki bin on üç yılında bir kanun çıkarılmasını başardılar. Böylelikle sekiz Kasım Arjantin'de Afro-Arjantinliler ve Afro kültürünün ulusal günü olarak ilan edildi ve her sene kutlanmaya başlandı. iki bin yirmi birde ise Maria Remedios del Valle'nin bir portre resminin Ulusal Meclis'e asılmasına ve ona ulusun annesi unvanının verilmesine vesile oldular. Fakat tüm bunlara rağmen Arjantin'de ufak bir topluluklar. iki bin on resmi nüfus sayımına göre kırk altı milyon nüfuslu ülkede yalnızca yüz elli bin siyahi var. Nüfusuna oranla Latin Amerika'daki en düşük rakam bu. Nitekim sporda, medyada, siyasette ya da herhangi öne çıkan bir alanda siyahi, yani Afro-Arjantinlileri görmek diğer Güney Amerika ülkelerine göre çok daha zordur. Peki Arjantin milli takımında siyahi asıllı futbolcu hiç mi oynamadı? Tabii ki oynadı. Örneğin bin dokuz yüz yirmi iki ile bin dokuz yüz yirmi beş yılları arasında beş kez milli takım formasını giyen forvet Alejandro de los Santos tarihlerindeki ilk milli siyahi futbolcuydu. bin dokuz yüz yirmi beşte Güney Amerika şampiyonu olan kadronun bir üyesi olan Alejandro de los Santos'un kökeni Angola'ya dayanıyordu. En yakın örneklerden biri ise yaklaşık kırk beş sene önceye dayanıyor. bin dokuz yüz yetmiş sekizde ev sahipliğinde yaptıkları Dünya Kupası'nı kazanan kadronun yedek kalecisi Hector Belli de bir Afro-Arjantinliydi. iki bin yirmi ikide finaldeki rakipleri Avrupa kıtasının temsilcisi Fransa, bir dönem sömürge olarak elinde tuttuğu Afrika ülkelerinin bir karmasına benzeyen, çoğunluğu kökeni Afrika'ya dayanan siyahi oyuncularla oynarken, Arjantin ise zamanında Avrupa'dan göç etmiş atalara sahip oyuncularla sahadaydı. Örneğin Lionel Messi'nin kökenleri İspanya ve İtalya'ya dayanıyor.